Sevgili Boğa Burcu kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, beni Türkiye, Belçika, Hollanda, İsviçre, Almanya, Fransa, Azerbaycan, Türkmenistan, Bulgaristan, Rusya ve İran'dan izleyen, abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek veren tüm dostlara selam olsun. Evet, bugün Nisan henüz bitmedi diyoruz ve bakalım bizi daha neler bekliyor. Evet sevgili dostlarım, şöyle hemencecik düzeltelim. Bakalım burada neler varmış. Evet. Ee, yoğun bir ay e, olacak sizin için, bir kısmını evet e, yaşadık, bitirdik ama e, yoğun bir Nisan ayı görünüyor sevgili dostlarım. Çok fazla yapılması gereken şey var hayatınızda. Hatta zaman zaman her şey üstüme üstüme geliyor diyeceksiniz. Bunu hissedeceksiniz çünkü yoğun e, bir e, ay olacak. Yani geri kalan kısmında bir yoğunluk sizi bekliyor. E, şöyle söyleyeyim. Çok fazla düşündüğünüz şey var. Çok fazla yapmak istediğiniz şey var. Ee, belki işte hayalleriniz, ya istekleriniz, e, hepsi birbirine girmiş ve gerçekten bir ara üstünüze üstünüze geliyormuş gibi hissedebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, burada sizin için bir de gizli düşman görüyorum sevgili Boğa Burcu. Gizli düşman, e, şöyle söyleyeyim, uzaktaki kişi zaten sizin için gizli düşman olamaz. Yani uzaktaki birinin size zarar vermesi çok da mümkün değildir. Bu sizin yakınlarınızda biri. Ve şöyle söyleyeyim, gerçekten dili yılan, kuyruğu akrep, gerçekten tehlikeli biri. Ee, özellikle de e, sözleriyle ve hareketleriyle e, sizi manipüle etmeye e, çok meyilli biri. Diğer yandan sevgili dostlarım, eğer bu gerçek bir kişi değilse taşınız der ki birazcık içini yokla, ruhunun derinliklerine in. <clears throat> Çünkü bu gizli düşman aslında bizim kendimiz de olabiliriz. Yani nefsimiz, egolarımız, bazı kaygılarımız, korkularımız da bizim için gizli bir düşmandır. Onlar bizi mutluluktan ve yaşamaktan alıkoyan şeylerdir. Taşınız bu konuda sizi uyarıyor. Varsa böyle içinde korkular, kaygılar, birilerine bir şeylere karşı duyulan aşırı öfke, kin, nefret, hatta intikam duygusu gibi e, zehirli duygular. Sevgili dostlarım, hepimiz insanız. Bu tür duygulara zaman zaman kapılmış olmamız hiç de şaşılacak bir şey değildir. Ee, yani kıskançlıklar olur, kibir olur. Bunlar insanca şeyler ama e, bunu hani e, çok uzun sürdürmemek, yeri geldiğinde dizginlemek ve e, aslında o duygulardan kurtulmak gerektiğini gösteriyor taşınız. Çünkü bunlar zehirli duygular ve size zarar veriyor. Gerçek anlamda mutlu olmanızın önünde de engel teşkil ediyor bunlar dedi taşınız sevgili dostlarım. Ve bakın burada e, birinin sizin üzerinizde tahakküm kurmak istediği ve sizinle ilgili gerçekten size çok müdahale ettiği, sınırlarınızı e, zorladığı görülüyor ve siz bundan bunalmışsınız. Adeta kendinizi zincirlenmiş gibi hissediyorsunuz ve bundan kurtulmak istiyorsunuz. Şimdi bu yine gerçek bir kişi olabileceği gibi gerçekten sizin hayatınıza çok müdahale eden, böyle sınırlarınızı ihlal eden biri olabileceği gibi sizin bazı bağımlılıklarınıza da işaret ediyor olabilir. E bu bir, birine bağımlılık olur ve maddeye bağımlılık olur. Yani lükse bağımlılık, yemeğe bağımlılık bile olabilir sevgili dostlarım. Varsa bağımlılıklarını keşfet, keşfetmekle başla işe ve ondan kurtul dedi taşınız. Evet, burada bir yıldız taşınız var sevgili dostlarım. Yıldız çok iyi şans, e, yıldızınızın parlaması, bir şans e, elde edeceğinizi gösterdiği gibi bazen kendimizi karanlıkta kalmış gibi hissederiz. Yönümüzü kaybetmiş gibi hissederiz. Ve bu taş size diyor ki gemicilerin yıldızlara bakarak rotalarını belirlemeleri gibi sen de yıldızını bul. Yıldızına göre hareket et. Nedir yıldızın? Yani hedefin ne? Hayattaki amacın ne? Asıl varmak istediğin nokta ne ve oraya varmak için neyi izlemelisin? Ne yapmalısın? Onu keşfet dedi taşınız. Bu arada sevgili dostlarım, e, ortaklaşa yapılmış bir işten alacağınız çok çok güzel bir pay var. Bu pay maddi ya da manevi bir kazanım olabilir. Belki de şöyle söyleyeyim, bir miras payı olabilir ya da ortak yapılmış herhangi bir işten paranızı alacak olabilirsiniz. Ama aynı zamanda yine birileriyle ortak bir çalışma sonucunda ortaya koyduğunuz güzel bir mutluluktan alacağınız paya da işaret edebilir. Evet, bir döngü taşınız var sevgili Boğa burcu. Döngü taşı size şunu hatırlatır. Hayatta hiçbir şey sonsuz değildir.
Üzüntüler de sonsuz değildir, acılar da sonsuz değildir, mutluluklar da sonsuz değildir. Hayat bir döngüden ibaret. Bütün bunları iyisiyle kötüsüyle biraz böyle ortalarda yaşamak iyidir. Çünkü üst noktalarda yaşadığımız zaman düşüş çok ağır olur sevgili dostlarım. Onun için de taşınız bu döngüyü size hatırlatıyor. Ee, yaşadığınız acı tatlı şeylerden e, hepsinden e, ortalama bir e, duyguyla hayatınıza devam etmenizi tavsiye ediyor ve bir sabır taşınız var. Evet, e, belki e, bazı sıkıntılar e, yaşayabilirsiniz. Bakın söyledim zaten, her şey üstünüze gelecek, çok yoğunluk dedim. Belki içinizde gizli bir düşman var. Bağımlılıklarınız dedim. E, bakın burada da iki yüzlü e, biri var. Yani biraz e, ayrılmanız gereken birine dair bir işaret var. Ve burada sabır taşı çıktı size sevgili dostlarım. E, taşınız her şeye karşı sabır dedi size. Yani zaman zaman e, bizim sinirlerimizi zorlayan insanlara karşı da sabır, beklenmesi gereken durumlara karşı da sabır, her şeye karşı sabır. E, ben şöyle söyleyeyim, bu sabır taşı aslında zannedersem şununla ilgili: çevrenizde çok konuşan ve sizi bunaltan birinin olduğunu görüyorum. E, bu kişi sizin yakınınız biri, yani uzak biri değil. Çünkü uzak biri olsa siz onu zaten hayatınıza müdahale ettirmezsiniz. Bu yakın biri ve sizin hayatınıza müdahale ediyor. Kararlarınızda etkin olmak istiyor. Sizin üzerinizde tahakküm kurmak istiyor. Sizi belki de yapmak istediğiniz bazı şeylerden konuşmalarıyla alıkoyan biri, belki de biraz ona karşı da sabır göstermeniz gerekiyor olabilir ama yine de siz kendi kararlarınızla ilgili e, kendi e, yolunuzu çizeceğinizi söyleyebilirim. Ve bakın burada aileyle ilgili bazı işler görünüyor sevgili dostlarım. Zaten yoğunluk demiştik. Bir aile işi, daha çok geniş aile gibi görünüyor ama herkesin çok geniş aile bağları sıkı olmayabilir. Bu kendi çekirdek ailenizle de ilgili olabilir. Bu kötü bir taş değil. Bu aslında mutlu bir taş. Hatta şöyle söyleyeyim, bu sizin belki de ailenizi büyütmek, genişletmekle ilgili bazı planlarınız olduğuna da işaret edebilir. Yani kendiniz belki evlilik planınız var ya da çocuğunuzu evlendirmek istiyor olabilirsiniz. Yani bir aile ile ilgili güzel bir taş, güzel işlere işaret eden bir taş ve bakın burada da zaten sıcak bir yuva özlemiyle ilgili bir taşınız var. Belki de gerçekten ailenizi genişletmekle ilgili planlarınız olabilir bu dönemde. Bunlarla ilgili biraz yoğunluk yaşayacak gibi görünüyorsunuz. Ee, Aslında e, siz kendi niyetinizi bildiğiniz için kendinize göre yorumlayın. Çünkü zaten taşlarınız e, eğer e, bir e, aile kurulmasıyla ilgiliyse taşlarınız o anlamda da e, son derece uyumlu geldi aslında. Evet, e, bazı işler kafanızın çok yoğun olduğu e, ama e, bazı yaratıcı e, fikirlerle ortaya çıkacağınızı da söyleyebilirim. Yani güzel düşüncelerle e, yapılacak işlere çok büyük katkılar sunacağınızı da söyleyebilirim. Çünkü e, kafanızda yeni yeni ışıklar yandığını, yeni kıvılcımlar parladığını görüyorum. Evet, e, gücünüze güvendiğinizi görüyorum sevgili Boğa burcu. Ya da belki aslında hem gücünüze güveniyorsunuz ama zaman zaman da kendinizi biraz güçsüz hissediyorsunuz. Bazı şeylere gücünüz mü yetmiyor ya da e, kararsızlıklar yüzünden mi bilmiyorum ama e, bir de güç istediğinizi görüyorum. Belki de bu süreçte yaşayacağınız bazı olaylar sizin gücünüze güç katacak. Kendinizi güçlenmiş hissedeceksiniz. En azından gerçekleştirmek istediğiniz bir planınız varsa o planınızı gerçekleştir, gerçekleştireceksiniz ve e, o zaman işte kendinizi gerçekten çok güçlü hissedeceksiniz. Çünkü burada güç taşınız hem de merkezde çıkmış. Evet sevgili Boğa burcu, bir yerlere gitmekle ilgili bazı düşünceleriniz, hayalleriniz ve planlarınız olduğunu söyleyebilirim. Hatta e, bakın e, gitmek ve burada e, e, yuva, sıcak yuva özlemi, demek ki e, gideceğiniz yerde belki de kendinize bir e, alan mı oluşturmak istiyorsunuz? Yeni bir e, belki e, oluşum mu yapmak istiyorsunuz? Belki bir yerlerden ev alacaksınız. Bir gitme taşınız var burada, bir planınız, bir isteğiniz olduğunu söyleyebilirim. Hatta güç taşınızın yanında çıkmış. Belki bu konuyla ilgili birazcık e, kendinizi e, daha güçlü hissetmek e, ihtiyacında mısınız? E, onu bilemiyorum ama hepsi yan yana ve peş peşe çıkmış ve bakın kapılar önünüzde ardına kadar açılacak. Sevgili dostlarım, bazı konularda kararlı davrandığınız zaman elbette kapılar sizin önünüzde ardına kadar açılacaktır. Bakın burada da bir yerlerden ayrılacağınızı, bir şeylerden, bir yerlerden, birilerinden ayrılıp uzaklaşacağınızı görüyorum ve ayrıca burada sizin bir kısmetiniz var. Kesinlikle bu çok güzel bir şeye işaret sevgili dostlarım. Evet, e, büyük bir e, kısmet, şans ve e, belki de bir e, para gelişiyle ilgili sevgili dostlarım. Bakın bir yerlerden, bir şeylerden ayrılmak, e, bir e, belki de kendinize bir e, yuva kurmak gibi bazı işleriniz ve gitmekle ilgili planlarınız ve burada size de bir yardım eli. Sevgili dostlarım, bu yardım her zaman e, maddi yardım olmaz. Bazen de manevi yardımlar her şeyden çok daha değerlidir. Yani birilerinin e, danışmanlığı, birilerinin dostluğu, belki de hani yaptığımız görüş alışverişi bazen çok büyük bir yardım olabilir bizler için. Ve taşlarınız son derece güzel geldi sevgili Boğa burcu. Biraz kafanız e, yoğun gibi görünse de ama güzel planlarınız ve yapmak istediğiniz güzel şeyler olduğunu görüyorum. Sevgili dostlarım, zaten bakın merkezinizde kocaman bir güneş taşınız var. Güneş, sağlık, huzur, mutluluk, başarı, bolluk, bereket, her şey var bu taşta. Yani bazı planlarınızı gerçekleştireceğinizi görüyorum. Sadece e, taşlarınız sizden belki de bir atak bekliyor ki zaten siz bazı şeyleri düşünme ve planlama aşamasındasınız. Hayırlısı olsun diyorum dostlarım. Size çok güzel bir Nisan ayı dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimlerin sesini açarsanız yeni videolarımdan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Şans yıldızınız her zaman parlasın dostlarım. Hoşça kalın.